Alanya Kaymakamlığı koordinesinde İlçe Jandarma Komutanlığı ve İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik önleyici kolluk birimleri trafik yoğunluğu olan güzergahlarda üç saat boyunca aralıksız motosiklet uygulaması yaptı.
Alanya Emniyet Müdürlüğü Trafik Büro Amirliği tarafından hem yaya geçitlerini kullanan motosiklet sürücülerine hem de kask takmayan motosiklet sürücülerine yönelik bugün ilçe genelinde uygulama yapıldı. Uygulamada motosiklet sürücülerine cezai işlem uygulanırken aynı zamanda maske takmayan vatandaşlar da polis tarafından uyarıldı.
Motosiklet kazalarında yaralıların yüzde doksanının başından darbe alması ve motosiklet kazalarında ölümlerin büyük bölümünün kafaya alınan darbeler sonucu gerçekleştiği hem tıp dünyası hem de ileri sürüş teknikleri uzmanları ve İçişleri Bakanlığı'nca sık sık vurgulanmakta. Tüm bunlara rağmen kask takmama ısrarı sürdüğü için polis ve jandarma denetimlerde hem uyarıda bulunuyor hem cezai işlem uyguluyor.
Kasksız olarak seyir halinde olan bazı motosiklet sürücüleri ise polisi gördükten sonra hızla kaskı takmaya çalıştığı görüldü.
Kask takmak ölüm riskini yüzde kırk, ağır yaralanma riskini ise yüzde yetmiş oranında düşürdüğü göz önünde bulundurularak özellikle motosiklet ve motorlu bisiklet sürücülerinin ve yolcularının trafik güvenliğini arttırmak, yaya geçitleri, kaldırım ve trafiğe kapalı sokak ve caddelerde motorlu bisiklet ve motosiklet kullanımının önüne geçilmek için ilçe genelinde denetim yapıldı.
Manisa Ankara on bir kırk iki.
Sürücülere trafikte saygı başlıklı motosiklet kullanılırken sürücülerin uyması gereken kuralları içeren el broşürü de dağıtan polis ayrıca sözlü olarak da uyarı yaptı. Denetimler esnasında ayrıca maske takmayan veya tavsiyeye uymayan yayalar da polis tarafından ikaz edildi.